İlçemize Beylikdüzü Sivas Kongre Binası ve dört Eylül bin dokuz yüz on dokuz Gençlik Merkezi'ni kazandırmaktan dolayı çok mutluyuz. İçerisinde kongre salonu, sergi salonları, kütüphane ve etüt salonu, kodlama atölyesi, geleneksel el sanatları atölyesi ile merkezimiz Cumhuriyetimizin yeni nesillerine hizmet edecek.
Bölgenin de ihtiyacı olan bir gerçekten çok çok.
Evet. Yaşayan bir merkez olacak.